yedinin son koşusu sekizdeyiz arkadaşlar. bin yedi yüz yirmi. İyi hızlar bunlar ciddi. Hadi.
Eighteen one.
Bravo Kadir, devam. Devam. Bırakmıyoruz arkadaşlar. Hadi.
Hocam diyor almayacaksın mı diyor. Bulamazsın.
Nineteen.
Al arkada. Barcelona'da ama başka bir takımda sence?
Tabii ki şu an e, Türkiye'nin dikkatini çeken bir İskenderunspor var. E, şu an oldukça iyi bir durumda. Liderin e, dört puan gerisindeyiz. Üçüncü sıradayız. En az birinci sıradaki takımlar kadar iddiamız var. E, zaten bu potansiyelde bir takım kuruldu buraya. E, İnşallah bizden önce çalışan arkadaşlarımızın emeklerinin üzerine biz de biraz daha katıp, e, eklemeler yapıp biraz daha fazla çalışıp inşallah e, sezon sonunda bu güzel şehre bir şampiyonluk yaşatmak istiyoruz. Hedefimiz bu.
Geriye doğru gelmiş.
Yani bizim e, en önce hedefimiz oynadığımız bütün oyunların galibi olmak. Maçlarda e, seyri güzel, e, mutlu eden, hem oyuncumuzu hem seyredenleri mutlu eden bir oyun ve bu oyunun sonucu da bizim lehimize olursa çok daha mutlu olacağız. Bütün hedefimiz bu. E, zaten böyle bir başarılı oyunlar ve skorlardan sonra da inşallah hedeflediğimiz yere gideriz. İskenderun e, yıllardır e, Türk futboluna oyuncular kazandıran bir şehir. Bu potansiyeli ortaya çıkartmak lazım. E, şu an iki ayrı bu konuda hedefimiz var. Tabii ki İskenderun'da bu atılımı yapmak istiyoruz. Ya da İskenderunspor'daki oyunculardan üstlüklere, daha üstlüklere bu ilçeyi, ili temsil edecek oyuncular da e, taşımak istiyoruz. E, bunun için de çalışacağız ama burada bir potansiyel var. Hem şu an mevcut İskenderunspor takımında hem de İskenderun'da potansiyel oyuncular olduğu ortada.